Evet, bugün öğreneceğimiz konu iki basamaklı sayıdan iki basamaklıyı onluk bozmadan çıkarma. Başlığı hep birlikte yazalım. Önce tarihimiz neydi bugün? 6 Ocak Perşembe.
Evet.
Başlığımız iki basamaklı sayıdan iki basamaklı sayının onluk bozmadan çıkarılması. Şimdiye kadar ne demiştik? Her işlemde 3 tane yolumuz vardı. Bunlardan bir tanesini kim söylemek ister? Fatma.
Çözümleme yolu.
Evet, biri çözümleme yolu, diğeri Arif. Kısa yol üçüncü yolumuzdur. İkinciyi kim söylemek ister? Nisan. Onluk ve birliklerini ayırarak çıkarma ve bir diğerini de bize Arif söyledi. Kısa yol. Bu üçünden ilki olan çözümleme yolu ile çıkarmayı görüyoruz şimdi. Tabii ki bekleyeceğim.
Biz zaten bir şeyi yazıyoruz. Ben öyle
Evet, şimdi siz yazana kadar kaydı durduruyorum. Siz yazdıktan sonra devam ettireceğim. Başladık. Evet. Şimdi ne yapalım? Mesela önce 49 sayısından 12'yi çıkaralım. Çözümleme yaparken nasıl yapmam lazım? 49'u önce çözümleyip yanına yazmam lazım, değil mi? Yani 49'u bana kim çözümlemek ister? Taha.
49'da şeyi yaptıyız.
Evet. Ne yazacağım buraya?
4 yazıyoruz.
4. 4 onluk. Evet.
Artı
Artı
9 oldu.
9 birlik. Güzel. Şimdi 12 sayısını kim çözümlemek ister bana? Mustafa.
2 onluk.
Bir daha düşün.
2 onluk.
Bir onluk.
2
Bir onluk ve iki birlik.
Bu işlem ne işlemiydi? Toplama mıydı, çıkarma mıydı? Çıkarma olduğu için buraya çıkarma işleminin sembolü olan eksiği koydum. Altına çizgimi çektim. Şimdi önce neyi çıkaracağım? Her zaman dedik hem toplamada hem de çıkarmada. Önce nereden başlanırdı?
Birlik.
Birliklerden başlanırdı. O zaman birlikleri çıkaralım. 9'dan 2 çıksın.
7.
7 birlik.
3 onluk.
Sonra 4 onluktan 1 onluğu çıkardım.
3 onluk. 3 onluk.
Kaç kaldı?
37.
Yani cevabı
37.
37. Bir sonrakinde birlikte yapalım. Devamını siz kendiniz yaparsınız.
Öğretmenim orada yazalım kazanabilir.
Efendim? Yazmanıza izin vereceğim. Şimdi de 87'den 35'i çıkaralım. Nasıl yapmam lazım bunu? Kim söyleyecek bana 87'nin çözümlenmesini? Badem.
8 onluk
Evet.
artı 7 birlik.
7 birlik. Peki 35'in çözümlenmesini kim söylesin? Hiç sesini duymadığım biri. Demir Taşkent.
8 yok.
35'in isterim çözümlenmesini. Kaç onluk?
3 onluk 5 birlik.
3 onluk ve 5 birlik.
5 birlik.
Şimdi ne yapmam lazım? Kim söylesin bana?
Çizgi.
Seyit.
7 birlikten 5 birlik çıkarsan 2 birlik.
Aferin. Evet.
8 onluktan da 3 onluk çıkarsan 5 onluk.
5 onluk. Yani cevabım ne oldu Seyit?
52. 52.
52. Şimdi bunları yazmanıza izin veriyorum. Bunu yazdıktan sonra altına 95'ten 45 çıksın sorusunun cevabını da kendiniz yapıyorsunuz.
5.
95'ten 45 çıksın. Sonra çözüp doğru mu yaptığınıza bakacağız.
Öğretmenim 95
Evet, şimdi bunun da cevabını hemen yapalım. Sonra geçelim diğer yola. 95'in kaç onluk ve kaç birlik olduğunu kim söylemek ister? Taha.
9 onluk
Evet.
artı 5 birlik.
Evet. 5 birlik. Peki Nisan da bize 45'in kaç onluk kaç birlik olduğunu söylesin.
4 onluk artı 5 birlik. Ne yapacağım şimdi? Kim söylesin bana ne yapacağımı? Sesini duymadığım birini isterim. Fatoş.
Beşli beşi de.
Toplayacak. Bu bir çıkarma işlemidir. Bir daha düşün. Çıkartacak değil mi?
Evet,
5'te 5 çıksın kaç eder? 0. Peki 9'dan 4 çıksın kaç eder? 5 eder. Hemen yazdım buraya 5. Cevabımız 50. Şimdi bunu doğru yapanlar bıraksın, yanlış yapan düzeltsin. Bir diğer yola geçmek için tahtayı siliyorum. Evet, birinci yolumuzu gördük. Çözümleme yolu ile çıkarmaydı. Şimdi ikinci yolumuzdayız. İkinci yolu kim söylemek ister ne olduğunu? Kim hatırlar? Mustafa. Onluk ve birliklerine ayırarak çıkarma. Çıkarma. Burada ne yapardım? Onluklar ve birlikler için odalar açardım. Kırmızı kalemle yapalım bu odaları. Burası onluk odam. Burası birlik odam. Şimdi de sayılarımı yazarken onluk ve birlikleriyle ayırarak yazmaya dikkat etmem lazım. Mesela 89'dan 65'i çıkarmak isterim. 8 burada onluktur. 89'dan 65'i çıkaracağımda nasıl yapacağım işlemimi? Seyit.
6'dan 5 çıkarırsan,
Bir daha düşünelim. Birlikleri değil mi çıkaracak önce?
9'dan 5 çıkarırsan 4 kalır.
Evet. Sonra?
8'den 6 çıkarsam da 2 kalır.
Evet.
24.
Hatırladık mı bunun nasıl yapıldığını?
Öğretmenim,
Efendim.
kaça kadar yazacağım?
3 tane yolumuz var demiştik. Şimdi ikinci yoldayız. Evet. Bir diğerine bakalım. Yine onlu ve birliklerini ayırıyorum. Çekileceğim hemen yazı. Şimdi de 56'dan 40'ı çıkaracağım.
Nasıl yapmam lazım bunu? Kim söyleyebilir bana? Fatma.
6'dan 0.
6'dan 0. Önce birlikler. 6'dan 0 çıksın 6. 5'ten 4 çıksın.
2.
Bir daha düşünelim. 5'ten 4 çıktı.
1. 1.
1.
16.
Cevap 16. Şimdi bu işlemi yaparken aynı şekilde onluk ve birlik yerine onlar basamağı, birler basamağı da yazabilirim. Ben kısaltılmışını onlar ve birler olarak yazacağım. Yazmayın, yazmanız için izin vereceğim. Bade, Nisa, Meyragül, Mustafa. Yazmayın, izin vereceğim yazmanız için. Sadece dinleyin. Bunları onluk birlik olarak yazdık. Şimdi onlar birler olarak yazıyorum. Hiçbir şey değişmez. Aynıdır.
Öğretmenim yazar.
Nisa, yazmayalım.
Evet. Eş anlamlısı.
Evet, eş anlamlısı değil. Bunlar onluklara ve birliklere ayrılır. Bunlar basamaklarının adıdır. Mesela 73'ten 63'ü çıkaralım. Kim söyleyebilir bana nasıl yapacağını? Nisa söylesin.
73'ten 0.
Evet. Birler basamağını çıkarıyorum değil mi önce?
3, 3, 3,
3'ten 3 çıksın.
0.
7'den 6 çıksın.
1, 1.
1. Şimdikini kendiniz yapıyorsunuz. Yine onları birler olarak yazıyorum.
Öğretmenim, iki tane onluk birlik.
Efendim.
Yani iki tane de onlar birler.
Evet, onlar birler yazdık. 84'ten 23'ü çıkarıyoruz. Ben kaydı durduruyorum. Siz yapın. Kaydı izleyenler de videoyu durdursun, yapsın. Sonra devam ettirelim. Evet, herkes çözdüyse sandalye seslerimiz çıkmasın. Sesimiz net anlaşılsın. Kim yapabilir bunu bana? Göreyim kimler yapabilir? Bakın, sen bize hiç çözmedin. Bunu çözer misin? Nasıl yapacağım? Evet, önce birler basamağı. 4'ten 3'ü çıkarıyorum. Kaç kalır?
1, 1,
1 kalır. Sonra ne yapacağım?
1, 8, 6 kalır.
6 var. Cevabı 61. Aferin size. Yanlış yapan düzeltsin. Doğru yapan yeni başlığımızı beklesin. Hemen siliyorum.
Sayfaya geçiyor. Sayfaya geçiyor.
Evet, yeriniz varsa altına yazın. Yeriniz yoksa yeni sayfaya geçin.
Kısa yol.
Yeni sayfaya geçtiysek kenar çizgisi çizmeyi unutmuyoruz.
3 kısa yol.
Ve üçüncü başlığımız kısa yol.
Öğretmenim.
Efendim Emir.
Sadece iki tane
Evet, üç başlığımız var sadece. Üçüncü başlığımız kısa yoldur. İsterseniz başlığı yazıp masanın üstüne yatın. Bekleyelim, herkes bitirsin. Evet, üçüncü başlığımızı yazdık. Kısa yol diye. Şimdi mesela 84'ten 12'yi çıkarmak isterim. Yazmayın. Önce ben yapayım, sonra yazın. Ne yapacağım kısa yolda? Hiçbir şey yazmama gerek yok onluk veya birlik. Sadece kendim bileceğim. Burası nedir? Birlikler. Buraya küçücük bir B harfi koyarsam karıştırmam. Önce nereden başlardım?
8'den 2'yi çıkartacağım.
Birliklerden başlardım.
4'ten 2'yi çıkartacağım.
4'ten 2'yi çıkarırsam kaç kalır?
1
2. Yazıyoruz Fatoş. Burası onluklar. Birliklerden sonra ayaklarımızı vurmayalım. Birliklerden sonra onlukları çıkarırız. 8'den 1 çıksın.
7, 71.
Cevabım 72. Bir tane daha yapalım birlikte. Bu kez 75'ten 10'u çıkarıyorum. Ne yapacağım? Seyit.
İlk önce
Taha ve Arif.
İlk önce
Evet Seyit.
onlar bizler yazacağım.
Evet, onlar birlikte yazarsa karıştırmam. O, B yazdım buraya. Küçücük bulunsun.
5 3 0
Önce birlikler. 5'ten 0 çıksın.
5
5. 7'den 1 çıksın.
6.
Cevabım 65. Bir tane Meyra Gül yapsın bize. Sonra devam edelim. Bu kez 57'den 47'yi çıkarıyorum. Nasıl yapacağım Meyra Gül? Evet, önce birlikleri çıkarıyorum. 7'den 7 çıksın. 0. Sonra onlukları çıkarıyorum. 5'ten 4 1. Cevap 10. Şimdi kendiniz yapıyor mu? Teneffüs.
Devam ediyor. Önce sesli olalım. Siz yazmaya devam edebilirsiniz. Ben de diğer işlemleri hemen yazayım tahtaya. 89 14. 89 14 çıkıyor. Evet, bu kadardır yazacaklarım. Yazdım ve çekildim. Evet, evden izleyenler de tabii ki cevapları yapıyor ve bana gönderiyor.